Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Derscilergov sayfamızda tabii ki de ne yapıyoruz? Dünkü yaptığımız soruların devamını yapıyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk önce bu soruyla bu soruda kalmıştık en son. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Diğer sorumuzu okuyorum. Üçüncü. Aşağıdaki termometrelerin gösterdiği hava sıcaklıklarını yönlü sayılarla gösteriniz. Bakın, sıcaklık sıfır, sıfırın üstünde A'da, sıfırın üstünde ve on, onla yan yana, yani artı on derece oluyor. B'de ise sıfırdan yüksek, ondan da yüksek ama yirmiden aşağı, yani artı on beş. C'de C'de sıfırdan yukarıda ve tam yirminin üstünde, yani artı yirmi. C'de sıfırdan aşağıda ve tam onun üstünde, yani artı on değil, eksi ona düşüyor. Burada sıfırın altında ondan yüksekte, yani yani eksi beş derece. Bunda sıfırdan aşağıda ama sıfırdan aşağıda ama on ile yirminin arasında, yani on beş. Eksi on beş. Sıfırdan yukarıda on, onu, onla aşağıda daha artı beş. Sıfır, sıfırın altında eksi yirmi oluyor. Evet, güzel bir soru geldi. Aşağıda verilen tam sayıların negatif olanları x, pozitif olanları tik ile belirleyiniz. Şimdi A eksi üç, bakın pozitif olanları çarpı diyor. Hayır, negatif olanları çarpı. Pozitif olanları tik yap. Tik. Sonra eksi beş Ay, çarpı pek okuyamamışım. Çarpı çarpı tik tik tik. Bakalım. Şöyle çarpı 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 tik tik tik. Evet. F eksi on iki çarpı sıfır boş bırakıyoruz. Eksi dört çarpı H tik tik şöyle çarpı. Bakalım. Yani çarp boş çarpı tik tik çarpı. Doğru gidiyoruz. Eksi yirmi çarpı yüz tik yüz on bir tik yüz on üç tik doksan sekiz tik ve çarpı eksi altı bakalım. Evet. Aşağıda verilen sayı doğrularındaki tam sayılar bulunur. Aşağıda, aşağıda verilen sayı doğrularındaki tam sayıları bulunur. Bak. Buradan buraya düşüyor. Evet. Eksi dörtten eksi bire doğru düştüğü için yani burası eksi üç oluyor. Bak, biraz şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Heh. Bakın. Eksi dörtten eksi bire doğru düşüyor bakın. Burası yani eksi üç, eksi iki, eksi bir. Burası sıfır oluyor. Burası bir. Sonra burası eksi beş. Burası da eksi altı.
Hı, burası da eksi altı. Bakalım. Evet. Doğru. Gitmişiz. Şimdi B şıkkına bakalım. Eksi bir. Bakın eksi bir burada. Burası eksi bir. Ve buradan artıya geçiyorsa demek ki ne oluyor? Buraya azalıyor. sıfır artı bir. O zaman buraya doğru ne yapıyor? E, azalıyor. Eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş oluyor. Şimdi bir de şunlara da bakalım. D de bitiyoruz zaten. Vakit yok. Eksi ondan bakın eksi ondan eksi altıya düşüyor. Hatta evet düşüyor. Burası eksi dokuz olur. Eksi sekiz, eksi yedi, eksi altı, eksi beş, eksi dört, eksi dört. Tamam. Eksi ondan eksi on bir olur. Ç eksi sekizden buraya kadar eksi iki olduğuna göre burası eksi yedi, eksi altı, eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir diyerek gidiyor. Bu da son zaten. Şu an. Eksi birden buraya doğru, eksi birden buraya doğru artıyorsa yani burası eksi olmayacak, sıfır. Artı bir, artı iki, artı üç, artı dört, artı beş, artı altı diyerek gidiyor. Evet, bugünkü dersimiz bu kadardı. Hepinize güle güle, hoşça kalın.